Kocaelispor'un Sakaryaspor'u 1-0 mağlup ettiği maçta oynadığı futbol ile büyük bir beğeni toplayan ve Burunga tesislerinde büyük bir coşkuyla karşılanan Kocaelispor'un başarılı futbolcusu OĞULCAN Çağlayan, Sakaryaspor galibiyetiyle ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Evet, gerçekten çok mutluyuz. Taraftarlarımız da burada bizlerle beraber bu güzel günü kutluyor. Bugün eğleniyoruz, bugün mutluyuz ama daha hiçbir şey bitmediğine farkındayız. Bunu da ligdeki diğer takımlara, camiamız, taraftarlarımıza belirtmemiz gerekiyor. Sadece bir maç kazandık. İki şehir için özel bir karşılaşmaydı. Deplasmanda kazandığımız için mutluyuz. Milli araya giriyoruz, lider giriyoruz. 5 maçın 4'ünü kazanan bir Kocaelispor var şu anda. Sakarya'da yaşanan olaylara çok fazla değinmek istemiyorum. Herkes kendine yakışanı yapar.
Şunu söyleyeyim. Çok gergin geçmesine rağmen hiç geri adım atmadınız. Dik durdunuz. Aslanlar gibi mücadele ettiniz. Tebrik ediyorum.
Çünkü biz hepimiz iyi futbolcularız. Sahada herkese mücadelemizi ediyoruz, ederiz, ederiz, etmeye devam edeceğiz. Bu bir fragman olsun. İnşallah Mayıs ayında, belki de Mayıs ayından daha erken bunun daha büyüğünü, daha güçlüsünü, kuvvetlisini yapacağız.